Olay iki Ağustos Cumartesi günü Adapazarı ilçesi Semerciler Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde meydana geldi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bulvar üzerindeki rutin denetim sırasında hava sıcaklığına rağmen montlu motosikletin üzerinde bulunan bir kişiden şüphelendi. Polisin dur ihtarına uymayarak kaçmaya çalışan Irak uyruklu on yedi yaşındaki şahıs kısa süreli kovalamacının ardından kıskıvrak yakalandı. Yapılan aramada şahsın üzerinden şarjörü dolu bir kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Polis merkezine götürülen şüpheli hakkında idari işlem başlatıldı. Türkiye'de yasal kalış hakkı bulunan ve bir iş yerinde çalıştığı öğrenilen şahsın daha önceden herhangi bir suç kaydına rastlanılmadı. Şahıs işlemlerin ardından serbest bırakıldı.
Bu bundan mı düştü abi?